Zaman arkadaşlar, bugün part 2'yi çekiyorum. Ender ejderhasını kesmeye çalışacağız. Şu an tek korktuklarım Enderman. Ender ejderhasına korkmam. Ender ejderhasını cehennem portalında da belki yenmeye çalışırım bir gün. Cehennem portalında ama daha zor olur Ender Dragon. Çünkü orada insan aslında eşit derecede ya. Şöyle düşüş. Nasıl? Elytra'yla ölünür mü? Elytra ile öldüm. Elytra süzülürken öldüm. Süzülürken ölmem mümkün değil. Acaba cehennem portalının bir özelliği mi? Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ender Dragon'u öldürmeye çalıştım Elytra'sız. Mızrağımı kaybettim. Ve onu aradım. Yatağa gideyim bak. Seni unutmuşum koca adam. Bu arada tüccar nasıl ölmedi ben ona şaşırıyorum. Zombiler var dışarıda. Örümcekler var dışarıda. Dışarıda var dışarıda. Ölümsüzlük totemine falan ihtiyacım var kesin olarak. Arkadaşlar ben bir tane kuleyi yok etmeye başardım oradayken. Driftim harikaydı, kabul edin. Gaz ateş topu atarsan seni var ya ateş toplarının yeme kralı yaparım. Biraz saçma gibi oldu ama söylerken. Şuradan birkaç kere geldim. Hatta birkaç enderman bana daldı. Oğlum ne dragonmuş be. İyi. İyi. Yeah. Bende bir tane ender incisi mi ne vardı? Obsidiyeni <laughs> kırıyorum.
Ender ejderhası lütfen yapma. Bak seni öldürmem. Ağzının ortasına bir tane çakarım ya. Ender incisi değil. Yani bu ne ama artık. Enderman'lere bak. Ölümsüzlük totemi zaten bir tane var. Onu da harcamak istemiyorum. Bir Ender ejderhasının ölümsüzlük totemini de mi harcayayım? İki tane vardı, biri gitti. Hayır. Ben iskelet öldürüp ok falan yapacağım. Arkadaşlar bu sonuncu. Oh yeah. En zorları demir parmaklıkları olanlardı. Şunları kırmam gerek çünkü. Şimdi Ender arkadaşlar çok fazla öldüm. Ama sonunda hepsini kırabildim. Elytra sağ olsun. Elytra kuleden kuleye. Tam ölecekken Elytra kullandım. Son saniyede böyle yere çat diye düşüyordum. Elytra hayatımı kurtardı. Elytra'yı ki aldım. Niye gidemiyorum? Heh. Ateşe düşmemiş miydim ben? Neyse, bu konuda oyunun yapımcısını suçlamıyorum. Tam basket olsun. Basket. Kendimi basketbolladım. Enderman, Enderman. Selamünaleyküm ben. Lav kovası ne alaka? Çok fazla çarpık kasa yaptım be ben. Nalbant masası nasıl yaptın sanıyorsunuz? Demir vardı. Bir de nalbant masası mı ne vardı? Tamam, Enderman şu an umurumda Nişko'da değil. Orta sahaya geçiyorum ben. Oha, o ne biçim ses lan? Ne? Gitmiyor. Oha, vurmuyor lan. Oğlum içinden geçiyor. Selam.
Allah <laughs> seni indirme. Lan bir de dalıyor pislik. Bu mu bana dalan? Bana sen mi dalıyorsun? <laughs> Öldürürüz biz. Gel la, bu da dalacak kesin. Daldın, dalacaktın zaten. Değil mi? Enderman keser olduk End portalında. Oha, Ender Dragon dalabilirdim. Oraya gitmeyeceğim. La Ender Dragon'a dalamıyorum. Okla en azından. Hayır yapma baby'si. Baby'si yapma. Ben seni tanıyorum. Aa, iyi anlıyorum. Arkadaşlar video daha 7 dakika mı oldu? Zaman az az geçmiş. Ben çok fazla zaman oldu. Ender ejderhasının canını iyi yedik ama. Tamam, Ender ejderhası en son oradaymış. Tamam, burada mısın? Hoppa. Yok, okla vuramıyorsun Ender ejderhasını. En fena haline ulaştık Ender ejderhasının. Yarı canını yedim. Part 3'ünün geleceğini sanmıyorum. Ender ejderhasının işini bitirdim. Burada mısın? Oy, ne yapıyorsun? Oha. Efsane vuruyor. Umarım canı yenilenmemiştir. Ama yenileyemez ki. Ama acaba öldüğüm için canı tekrar fullenir mi? Fullenmez umarım. Bu Ender ejderhasını ben hiç... Endermenler yokken genelde öldürdüğüm için pek ölmüyordum. Endermenler bana pek bulaşmadığı için kurtuluyordum hemen. Hayır, hayır. Oo. Canım gitmedi. Canım fullenmiş mi öğrenelim Ender.
Umarım fullenmemiştir. Fullendi mi? Fullendi mi? Fullenmemiş. Utanmadan bir de ağzıyla bomba gibi bir şey atıyor. Kora meyvesi herhalde. Enderman bana dalıyor. Ender ejderhası mı? Enderman. Hay senin. Siz tek başınıza eziye dönüşüyorsunuz ama iki kişi dalınca bile iyi oluyor. Uhu, teleport. Teleporter. Lan. Ender ejderhasının canı çok az. Yani ölme olasılığı çok fazla. Canın çok az, hadi. Easy. Oh yeah. Enderman kesmek için nereye gireceğimi biliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda Ender ejderhasını kesebildik. Bana bir şey veriyor muydu? Unuttum. Uzun zamandır Ender ejderhası kesmedim. <laughs> Arkadaşlar efsane bir şekilde Minecraft'ı biz bitirdik. Part 2'de bitti arkadaşlar. Hem de 12 dakika, yani 12. dakikasında öldürmeyi başardık. Bence bu çok iyi. <laughs> Ne iyisi diyorum ya. Bundan öncesi de vardı. Hızlıca ben de arkadaşlar 30 dakika eklesek. 2.30'dan 8'e 7 saat. Pardon. 6,5 saat. 6,5 saat boyunca öldürememişim. Arkadaşlar bir arkadaşım diyordu ki Ender ejderhasını artık öldür. Rüyama giriyor diyordu. Rüyalarına artık girmeyecek.
Elytra'nın da nasıl kullanıldığını öğrendim video çekerken. Yapma şöyle drift atınca canın gitmiyor. Arkadaşlar ben bu artık yere bırakabilirim. Ama arkadaşlar bir 14. dakikasına kadar birazcık eğleneyim videonun. Sonra videoyu bırakacağım. Arkadaşlar bazen şanssız bir yerde durabiliyorsun. Ta şuralara gidebiliyorsun. Aklıma harika bir fikir geldi. Enderman'lerden hala mı korkuyorsun? <laughs> Yani bu kadar çok korkum ilk defa oldu. Burada end taşı bayağı güçlüymüş. Çok iyi bir kazmayla normal derecede kırılıyor. Selamünaleyküm. Arkadaşlar ben bir game. Evet arkadaşlar şuraya geldim. Arkadaşlar oyunu Game Mode S olarak bitirdim. O kısımdan bakın. Sen bana mı çaktın? Sen bana ne akla çakarsın? Tamam kalkan. Loser. Loserman'sin. O baltayla mı kırılıyordu bunlar? Evet arkadaşlar videonun arkadaşlar hadi be size için kora meyvesi yiyeceğim. Enderman'ler nasıl teleportlanır? Easy. Kalkanı aç ve herkesi döv. Taktik. Dur la, nasıl bana çakıyorsun? Kalkanım var. Ha, kalkanın olduğu taraftan bulmalısın. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Zaten kasklarım kötü oldu. Elytram iyi. Daha onu yeni buldum sayın. Demir bacak zırhım efsane kötü. Daha videonun başlarında falan yapıyordum. Sonra botlarım da biraz gitmiş. En iyi aralarında Elytra zaten arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Şimdi klişelere geçelim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.